Merhaba genç arkadaşım. Türkiye'nin ortaokul ekranı YouTube Fatih Olfaz kanalına hoş geldin. LGS Türkiye birincilerini bu ekranda sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Yine 500 tam puan yapmış, tüm soruları doğru cevaplamış bir arkadaşımızı sizlerle tanıştıracağım. Ama öncesinde eğer sen de LGS'de Türkiye birincisi olmuşsan veya çok harika bir sonuç elde etmişsen, tecrübelerini, tavsiyelerini yeni LGS tayfa ile bu ekranda paylaşmak istiyorsan bana ekranda görmüş olduğun Instagram hesabım üzerinden ulaşabilirsin. Şimdi Adıyaman Besni'den bu müthiş başarıyı elde etmiş olan arkadaşımız Rana Arıcı'nın başarı hikayesini dinlemek üzere. Rana, söz sende.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fatih Olfaz hocamın kanalında sizlere LGS tecrübelerimden, 8. sınıf sürecinde neler yaşadığımdan bahsedeceğim. Videoyu bazı bölümlere ayırdım. Bu 7. sınıfın yaz tatili, çok merak ettiğiniz 7'den 8'e hazırlık kısmı. Daha sonrasında sene içinde neler yaşadığım, deneme netlerim, matematiği nasıl hallettiğim gibi birçok merak ettiğiniz soruyu cevaplandıracağım. Ve en sonunda LGS sınav anı, sınavdan sonra yaşadıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen sizleri bekletmeden ilk olarak 8. sınıf sürecine giriş, yani 7. sınıfta yaz tatilinde neler yaşadığımdan bahsetmek istiyorum. 7. sınıf yaz tatilinde arkadaşlar ben konulara başlamıştım. Hem matematik, hem Türkçe, hem de fen bilimleri ana derslerinden konulara giriş yapmıştım. Yaklaşık yaz tatili bittiğinde matematiğin hemen hemen birinci dönemini bitirmiştim. Çok da faydasını gördüm. Evet, çok detaylı olmasa da bana konular hakkında bir izlenim kazandırdı ki bu benim ileriki süreçlerde konuları daha rahat anlamamı sağladı. Dolayısıyla size de elinizden geldiğince konu anlatımlı kitaplar olabilir, kazanım düzeyinde kitaplar olabilir veya YouTube'daki konu anlatım videolarından faydalanarak matematikte birazcık yol kat etmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonrasında fen bilimleri dersinde de yine aynı şekilde YouTube'daki içerikleri izleyerek ilerlemiştim. Ve yaklaşık 7 ünitenin 5'ini çok detaylı olmasa da bitirmiştim. Bunun da faydasını çok gördüm. Mutlaka fen bilimleri dersinde de konulara giriş yapın derim bence. Daha sonrasında Türkçe. Türkçe dersi için açıkçası konulara giriş yapma gibi bir şey söylememize gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Türkçe biliyorsunuz ki büyük bir kısmı paragraf, özellikle 8. sınıfta soruların tamamı yeni nesil, sözel mantık sorularından oluşuyor, paragraf sorularından oluşuyor. Dolayısıyla bol bol paragraf sorusu çözmeniz ve kitap okumanız bence gayet yeterli olacaktır. Hatta ve hatta paragraf sorusu çözmek ve kitap okumak bence sadece Türkçe dersinde değil, matematik ve fen bilimleri gibi sayısal derslerde, sayısal alanlarda da çok fazla işinize yarayacaktır. Soruları anlama kabiliyetiniz gelişecek ve aynı zamanda soru çözüm hızınız da artacaktır. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka paragraf çözmeyi ve kitap okumayı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Ben yaklaşık bir 30 kitap okumuştum hemen hemen yaz tatilinde. Dünya klasikleri, gençlik serüven romanları, bundan kastım fantastik, polisiye tarzı sevdiğim romanlar vardı. Onlardan okumuştum. Siz de tercihlerinizi kendi isteklerinize göre yapabilirsiniz kitap okumadaki. Bir tane de paragraf kitabı bitirmiştim. Onun da faydasını gördüm. Sizlere de paragraf çözmeyi tavsiye ediyorum. 7'den 8'e hazırlık süreci buydu. Şimdi birazcık da Eylül ayına geldiğimde neler yaptığımı, 8. sınıfın ilk aylarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki birazcık konular işlenmeye başlıyor okul açıldığında ve ilk defa gördüğünüz konular oluyor. Tabii ki belli konularda temeliniz var. Daha önce işlediğiniz konuların devamı niteliğinde. Fakat bazı konularsa tamamen farklı, ilk defa gördüğünüz konular, mesela karekök konusu gibi. Dolayısıyla ilk başlarda zorlanabilirsiniz. Fakat temeliniz varsa, ne kadar konuyu ilk defa görüyorsanız da ya da kitap okuyup paragraf çözdüyseniz arkadaşlar, sizin anlama algılarınız daha çok açılır. Dolayısıyla konuları da daha rahat bir şekilde anlarsınız. Pek bir zorluk yaşamazsınız. Ben birazcık konu öğrenmeye odaklanmıştım. Senenin en başında 7. sınıfın hazırlık döneminde, 7. sınıftan 8'e hazırlık döneminde olduğu gibi 8. sınıfın ilk aylarında da bol bol konu çalışıyordum. Konuları iyice öğrenmeye çalışıyordum ve kazanım sorularıyla pekiştirip yeni nesil soruları nasıl çözebiliyorum, anlayabiliyor muyum, neresini yapamıyorum, yapamadığım soruları analiz etmekle, kendi eksiklerimi bulmakla geçiriyordum. Bol bol soru çözüyordum. Daha sonrasında zaman biraz daha ilerleyince yeni nesil zor kitaplara geçiş yaptım. Bu zor kitaplarda da istediğim sonuçları hemen hemen elde ediyordum düzenli çalışmam sayesinde. Eğer siz de sene başından itibaren düzenli çalışırsanız kısa zamanda yeni nesil sorular yapabildiğinizi göreceksiniz. Bu da size büyük bir motivasyon sağlayacağını düşünüyorum. Daha sonrasında arkadaşlar matematik sorularını yapabilmeye başladıktan sonra tabii ki arada mutlaka yapamadıklarınız da çıkıyor. Ben o yapamadığım soruları mutlaka ve mutlaka öğretmenlerime, babama soruyordum. Onlar yardımcı oluyorlardı ve o soruyu iyice anlayabilmem için ellerinden geleni yapıyorlardı. Siz de eğer böyle bir imkanınız yoksa bile mutlaka kare kodunu okutun, öğretmeninize sorun. Bir şekilde o sorunun çözümünü öğrenin. Çünkü o soru, her soruyu yani şu şekilde çözün, LGS'de karşınıza çıkacakmış gibi. Bunun da çok faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Soruların her ne kadar çözmek çok önemliyse de analiz kısmı çok önemli. Ben nerede yanlış yapıyorum? Hangi konum eksik? Neden istediğim sonucu elde edemiyorum? Özellikle bunu denemelerden sonra da yaparsanız çok güzel olur. Neden istediğim sonucu elde edemiyorum? Süreyi mi yetiştiremiyorum? Matematikte mi sıkıntım var? Yoksa matematiği toparlayayım derken Türkçe'de mi sıkıntı yaşamaya başladım? Bu konuyu ben hiç anlamamışım şeklinde kendinize dönük çıkarımlar yapmanız sizin daha başarılı birer öğrenci olmanızı sağlayacaktır. Dolayısıyla bence analiz kısmı da çok önemli. Senenin başında, senenin ortasında ve senenin sonunda her zaman analiz yapmayı ihmal etmeyin lütfen.
Daha sonra artık zaman ilerlemişti ve hani matematiği nasıl hallettiğimi size birazcık bahsetmek istiyorum devamını anlatmadan önce. Matematik arkadaşlar üstüne konularak halledilebilecek bir ders. Çünkü ne sizin öğretmeninizin öğrettikleri yeterli matematik için, ne ailenizin öğrettikleri, özel derse gidiyorsanız eğer ne özel dersin size kattığı şey, ne dershanenin ne özel okulun. Hiçbiri yeterli değil matematik için. En önemlisi kendi çaba, motivasyon ve sabrınızın olması. Eğer siz matematiği hani bir soruya başlarken o soruyu çözemeyebileceğiniz ihtimalini de düşünürseniz sene sizin için çok rahat geçer. Yani buna ben önemsememek demeyeyim, yapabileceğinin farkında olmak diyeyim. Eğer siz o soruyu hani hem yapabileceğinizi düşünmeniz çok güzel bir şey ama yapamazsanız da üzülmeyip yolunuza devam edip öğretmeninize ve o soruyu sorup öğrenmeniz bence çok güzel bir şey. Matematiğin sabır işi olduğunun farkında olun. Benim size matematik konusunda tavsiyem bu. Özellikle şu an yeni başlıyorsunuz. Matematiği yapamıyorsanız üzülmeyin. Çünkü önünüzde çok uzun bir yol var. Gerekli pekiştirmeleri yaparsanız, öğretmenlerinize soru sorarsanız, konuları detaylıca öğrenirseniz neden olmasın siz de matematiği, hatta tüm dersleri full yapabilirsiniz LGS sınavında. Ve deneme sınavında aldıkları sonuçlara çok üzülmesinler. Denemede analiz yapmak önemli, daha yeni de bahsettiğim gibi. Mutlaka bu detayları atlamasınlar matematik için de. Aynı zamanda matematik dersinde arkadaşlar arkalarında pürüz bırakmasınlar. Çünkü bunu evet bazı dersler için söyleyemesek de, daha doğrusu bazı konular için matematik dersindeki konular birbirleriyle çok bağlantılı konular. Ve bir konuyu öğrenmeden diğerine geçmek sizin zararınıza olacaktır. Çünkü hep aklınızda o bir soru işareti olarak kalacak. Mutlaka öğretmenlerinize sorarak, ailenize sorarak o konuyu iyice kafanızda, zihninizde hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde halledin ki diğer konularda aydınlık bir zihinle başlayabilirsiniz. Matematik için tavsiyelerim bunlardı. Bir de şunu eklemek istiyorum. Kolay, orta, zor sırasını takip edin lütfen. Senenin başında kendinize evet güveniyor olabilirsiniz. O zaman orta seviye kitaplar çözün. Çok aşırı kolay olmayan. Tabii aşırı kolay sorular da bazı insanları köreltir. Bu fikre de katılıyorum. Fakat daha konuları bilmeden 7. sınıfta zaten gayet iyi bir öğrenciydim ben diye çok zora da geçiş yapmayın. Bu da sizi yıpratacaktır. Dengeyi sağlamaya çalışın. Kaynak kitapların zorluğu konusunda da demek istiyorum matematikte. Aynı zamanda ben biraz zaman ilerleyince denemelere geçiş yapmıştım. Denemelerde şöyle ki branş denemeleriydi bunlar. Branş denemeleri senenin ortalarında çözmeye başlamıştım. Ki bu da benim çok işime yaramıştı. Hem matematik dersinde, hem fen dersinde, hem Türkçe dersinde. Bir genel deneme biliyorsunuz ki 90 soru. Bir gün 90 soruyu hani canınız çözmek istemiyor olabilir. Fakat hemen bir matematik denemesi çözmek istersiniz. Mesela benim hep öyle oluyordu. Canım genel deneme çözmek istemiyordu ama matematikten böyle bir 20 soru çözmek İstiyordum ve bunu da deneme şeklinde çözüyordum. Böylece hem eksiklerimi görüyordum hem nasıl telafi edebileceğim hakkında kafamda yol haritaları çiziyordum. Bana bu şekilde faydası oluyordu. Branş denemeleri kesinlikle çok önemli arkadaşlar. Bence genel denemeden bile önemli olabilir. Hani bence ilk dönem konuları bitirildiğinde veya ilk iki konu, üç konu bitirildiğinde branş denemelerine geçiş yapılabilmeli. Ara tatiller var birer haftalık. O birer haftalık tatillerde de bol bol branş denemesi çözüp analiz yapıp eksiklerinizi görerek bunları tamamlama yolunda adımlar atmalısınız bence. Bir de ben ara tatil konusu açılmışken ara tatilleri bir kamp niteliğinde geçirebilirseniz çok güzel olur. Biliyorsunuz ki her zaman aynı tempoda çalışamayabilirsiniz LGS sürecinde. Çünkü her zaman günde 10 saat çalışacaksınız diye bir kural yok. Evet, mutlaka disiplininizin, düzeninizin olması lazım. Belli bir sınırınızın olması lazım. Fakat eğer ki siz çalışmakta hani zorluk çekiyorsanız mutlaka zaten yorulduğunuz zamanlar olacak. Dolayısıyla enerjinizi eşit bir şekilde paylaştırmanız lazım. Mesela kamp dönemini ben şöyle planlıyordum. Bir hafta böyle yoğun bir ders çalışma ayarlıyordum ara tatillerde. Ondan önceki bir hafta orta tempoda bir çalışıyordum. Normal tempomu bozmadan. Çok aşırı yüklenmiyordum ki o kamp döneminde çalışacağım şeylere iyice ağırlık verebileyim. İyice enerjimi, zihnimi boşaltıp toplayabileyim diye. Sonrasında kamp döneminde iyice çalıştıktan sonra sınırlarımı zorluyordum. O bir hafta sürecinde denemeler, analizler, öğretmenlerimle konularımdaki eksiklikleri konuşuyordum. Bu tarz şeyler yapıyordum. Bunların da faydası çok olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda kamp haftasından veya 2 haftalık da olabilir bu. Bu süreçten sonra da biraz hafif yavaşlıyordum. Sonra tekrar hızlanıyordum. Bu hızlanıp yavaşlamalar ben kamp ismini veriyordum. Yani siz ne diyorsanız diyebilirsiniz. Ama bence LGS sürecinde hızlanıp yavaşlamalar da önemli. Aynı zamanda düzen ve disiplini nasıl halledebileceğinizi de çok soruyorsunuz. Düzen ve disiplin arkadaşlar kişinin kendisinde biteceğini düşünüyorum. Ama bazı zorluk çeken kişiler için de özel okullar, etüt sistemi olan özel okullar ve dershaneler kişiyi disipline edebilir biliyorsunuz ki. Çünkü belli saatlerde etüt, belli saatlerde konu anlatımı, belli saatlerde öğretmenler eşliğinde soru çözümleri yapılıyor özel okullar ve dershanelerde. Ben açıkçası özel okula gidiyordum. Burslu bir şekilde gidiyordum. Adıyaman ilinin Besni ilçesinde özel simya okullarına burslu bir şekilde gidiyordum. Bizim okulumuzda da etüt sistemi vardı. Bu etüt sisteminde faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Öğle ve akşam etütlerim vardı. Bence bu sadece benim için değil, okuldaki tüm öğrencilerin faydasına olduğu güzel bir sistemdi. Kendini disipline edemeyenler için de. Dershaneye gitmedim, özel derse de gitmedim arkadaşlar. Siz şunu çok soruyorsunuz. Özel ders mi, dershane mi, özel okul mu? Ben şunu söyleyebilirim. Özel okul, hani her özel okul bir değil, her dershane bir değil, her özel öğretmen de bir değil. Dolayısıyla kişi kendine göre de seçmeli bence bu tür şeyi. Eğer sınıf ortamından rahatsız oluyorsanız, çünkü mutlaka şu olacak arkadaşlar. Dershaneye de gitseniz, özel okula da gitseniz, sınıfta hani dersi dinlemeyen, Derste dikkat dağıtan öğrenciler olacak. Eğer bunları takmıyorsanız sıkıntı yok. Ama ben bunlara çok takılıyorum, dikkatim çok dağılıyor diyorsanız ve belli bir maddiyatı da gözden çıkarmışsanız bence özel öğretmen tutmak en iyisi. Ama bunun haricinde özel okul mu dershane mi diye soruyorsanız özel okul diyebilirim. Çünkü özel okullar zaten büyük bir çoğunluğu dershane sistemiyle ders işliyor ki bence özel okul daha iyidir dershaneden benim fikrimce demek istiyorum. Aynı zamanda arkadaşlar süre arttırma, hızlı çözme gibi şeyleri de çok soruyorsunuz. Süre arttırmanın ben çok faydasını görmüştüm. Hem denemelerde hem de LGS sınav anında, birazdan bahsedeceğim sınav anında süre arttırmanın çok faydasını gördüm. Bunun için de arkadaşlar her zaman süre tutarak çalışıyordum. Okuldaki etüt sisteminin de yine bana katkısı oldu. Bu yüzden özel simya okulları, Besni Simya okullarına teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda demek istiyorum buradan. Çünkü etüt sisteminde bir saat çalışıyorduk. Biz ne kadar çalıştığını biliyorsun ve kaç soru çözdüğümü hesaplıyordum her etüt sonunda. Böylece bu etüt biraz yavaş çözmüşüm, bu etüt hızlı çözmüşüm, yanlışlarım dikkat hatası mı çıktı gibi çıkarımlar yapıyordum. Bunlar da benim işime yarıyordu diyebilirim. Bence soruları sırayla çözmek, süreyle çözmek de çok önemli. Özellikle matematik sorularını. Çünkü size o soruyu doğru çözmeniz değil sadece 2 dakikada çözmeniz isteniyor. Dolayısıyla zamanla yarışmaya da bence alışmalısınız. Şimdi normal bir şekilde çözebilirsiniz sorularınızı ama ilerleyen zamanlarda mutlaka süre tutarak çözün. Bu da sizin süre arttırmanıza fayda sağlayacaktır diyebilirim arkadaşlar. Daha sonra çalışma programı. Çalışma programım nasıldı ve çalışma programı yapıp yaptığı programa uyamayan arkadaşlar varmış. Onlara da tavsiyeler vermek istiyorum buradan. Çalışma programı kısmından bahsedeyim. Ben şöyle programlar yapıyordum. Günlük, gündelik programlar yapıyordum. Sabah erken saatlerde veya bir gece yatmadan hemen önce programımı hazırlıyordum. Açıkçası ben haftalık programa karşıyım. Çünkü haftalık programda bence çok geleceğe öngörülü bir şekilde program hazırlamak doğru değil. Ne olacağı belli olmaz çünkü bir gün işiniz çıkabilir. O gün yapamadıklarınızı yapamayabilirsiniz ve onu bir gün sonra ertelemeniz lazım. Fakat bu gibi durumlar haftalık programda sıkıntı çıkarabiliyor. Ama eğer günlük program yaparsanız arkadaşlar bu sıkıntıları yaşamazsınız. Günü gününe planlarınızı yapar, çözersiniz sorularınızı da ona uygun. Aynı zamanda arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yaptığı programa uyamayan insanlar için eğer program yapıp da uyamıyorsanız benim sevmediğim bu program şeklinden bahsedeceğim. Bu yaptığı programa uyamayanlar için ben saatli program sevmiyordum. Çünkü oradaki bir saati kaçırdığım zaman devamını yapma isteğim kalmıyordu. Fakat eğer kendinizi disipline etmekte zorluk çekiyorsanız bence saatli program sizin için en iyisi. Bir bunu deneyin. Eğer bunda da verim elde edemezseniz kendiniz için en doğru taktiği siz belirleyeceksiniz zaten. Bu konuda da bunları söyleyeceğim. Çalışma programı konusunda da.
LGS sürecinde bir günümün nasıl geçtiği, saat kaçta kalktım, saat kaçta yattım, günde kaç saat çalıştım ve kaç soru çözdüm de çok soruluyor. LGS'de ben çok erken saatlerde kalkıyordum. Ortalama olarak 5, 6, 7 sularında diyebilirim. Ama nadir de olsa hani 4'te kalktığım günler oldu sene başında. Sene başında demeyeyim, sene içinde diyeyim. Yanlış tabiri kullandım. Çok erken saatlerde kalkıyordum ve çok erken saatlerde de yatıyordum. Aynı şekilde 10 civarında yatıyordum. Çünkü zaten uykunuz geliyor çok erken kalktığınız için ve ben gece verim alan insanlardan değilim. Sabah saatlerini en verimli değerlendirmeye çalışıyordum elimden geldiğince. Mesela sabah öğleye kadar ders çalışıyordum. Öğleden sonra okulumda etüt oluyordu. Ona gidiyordum. Sonra geliyordum. Yemek yiyip tekrar okulumdaki akşam etütüne gidiyordum. Bu program benim için gayet iyiydi. Sizlere de bu programı tavsiye ederim. Günde kaç saat çalıştığımı soruyorsunuz. Günde arkadaşlar 7-8 saat çalışıyordum mutlaka. Tabii bunun üstü çalıştıklarım da oluyordu. Bir gün oluyordu ki 10 saat, 12 saat çalıştığım, çok çalıştığım günler de oluyordu. Bu değişkenlik gösterebilen bir şey ama mutlaka sınırımı bilip düzenli ve disiplinli çalışmaya önem veriyordum. Günde kaç soru çözdüğüm de çok soruluyor. Çok merak ediyordursunuz ki eminim. Günde ben arkadaşlar yaklaşık 300 civarı, yani 300 civarı çözüyordum gerçekten. Tabii ki 200'e düştüğüm zamanlar da oluyordu. 400'lere çıktığım zamanlar da oluyordu. Öyle 500 soru yani çok çözmedim açıkçası. 2-3 gün çözmüşümdür diye düşünüyorum. Çünkü benim çözdüğüm soruların büyük bir çoğunluğu matematikti. Yani ben ara derslerden çok soru çözmüyordum arkadaşlar sene içinde. Konu çalışıyordum sadece onlarda zaman bulursam. Çoğu matematik olduğu için günde mesela 150 yeni nesil matematik çözerseniz zaten hemen hemen gün bitiyor. Dolayısıyla ben çok fazla soru çözmenin önemli değil, sorunun niteliğinin, kalitesinin ve hangi dersten çözdüğünüzün önemli olduğunu düşünüyorum. Soru sayılarına da pek takılmamanızı tavsiye ederim. Yine hepinizin çok merak etmiş olabileceğini, benim de geçen sene bu zamanlar, senenin ortalarında, hatta 8. sınıfın tüm süreç boyunca çok merak ettiğim bir soru. Türkiye birincilerin deneme netleri hep çok mu iyiydi? Çok her zaman full mu yapıyorlardı? Bu soruyu da yanıtlamak isterim burada. Ben her zaman tabii ki full yapmıyordum arkadaşlar. Hatta okuldaki denemelerde galiba bir kez full yaptım ya da hiç full yapmadım. Evdeki denemelerde de 1-2 kezdir en fazla. Çok fazla full yapmadım. Hatta hiç full yapmamış bile olabilirim arkadaşlar. Full yapmak bence önemli bir şey değil LGS sürecinde. Bir yanlış yapabilirsiniz ve o bir yanlışın dikkat hatası olduğunu görebilirsiniz. Ki bende çok fazla dikkat hataları oluyordu. Yani çok düştüğüm zamanlar da oldu. Sınav sürecinin inişli çıkışlı olacağının farkında olun ki bu sizi çok yıpratmasın ve kötü yaptığınız zaman hemen ayağa kalkıp çalışmalarınıza devam edebilirsiniz.
Dolayısıyla düşük yaptığım, çok düşük yaptığım zamanlar da oluyordu. Çok yükseldiğim zamanlar da oluyordu. Bu değişkenlik gösterir arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, tabii ki her zaman full yapmıyordum. Kötü günümde oluyordum. Başım ağrıyordu, karnım ağrıyordu, dişim ağrıyordu. Yani sonuçlar değişkenlik gösteriyordu. Ama genel olarak bir sınırım vardı. Büyük ihtimal eğer sizin de hedefiniz yüksekse zaten hedefinize göre bir sınır yakalayacaksınızdır. Bence deneme sonuçlarınızı pek fazla önemsemeyin diye tavsiyede bulunabilirim sizin için. Daha sonrasında arkadaşlar mesela şunu söylüyorsunuz. Kanal açma LGS çalışmalarımı engeller mi diye bir soru almıştım. Kanal açma LGS çalışmalarını bence engelleyebilir. Açıkçası bu benim görüşüm. Çünkü oradan gelen yorumları merak ediyor olabilirsiniz. Ama şu sistemle mesela şöyle kendinizi, ben kendime güveniyorum, kendimi iyi disipline ederim diyorsanız sıkıntı yok. Haftada bir kez veya iki kez en fazla video atmak şartıyla, kanalınızdaki yorumları kapatmak şartıyla yapabilirsiniz böyle içerikler. Bence motive de edici olabilir kimileri için. Dediğim gibi ama mutlaka yorumları kapatın ve haftalık belli bir video süresi, haftalık belli bir video hani sayısı daha fazla atmayın diyebilirim bence. İlla da istiyorsanız. Yoksa tabii ki ben de tavsiye etmem açıkçası. Ben olsam yapar mıyım? Kesinlikle yapmam. Ama çok istediğini söylemişti bir arkadaşımız. Onun için bu ifadeleri kullandım. Daha sonrasında hangi okulu düşündüğümü soruyorsunuz. Şu an full yapmış bir kişi olarak. Şu an tabii ki liseler hakkında net bir şey yok ama ben Galatasaray Lisesi'ni düşünüyorum. Umarım isteyen herkese de Galatasaray Lisesi nasip olur gerçekten. Şimdi şunu soruyorsunuz, okuma kitapları. Okuma kitaplarını neye göre seçmeliyiz, nasıl seçmeliyiz? Okuma kitapları bence ilginize göre seçebilirsiniz. İlla dünya klasiği de okumak zorunda değilsiniz. Kaynak kitapları da kendi kaynak kitaplar sorusu da çok fazla geliyor. Kaynak kitapları da zaten ben kendi kanalımda, Rana Arıcı YouTube kanalında bir video hazırladım. Oradan izleyebilirsiniz kaynak kitap önerilerimi. Yine oradan kendi seviyenize uygun kaynakları seçerseniz başarıya daha yaklaşacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda birazcık sınav anına doğru gelmek istiyorum. Bu sene içinde yaşadıklarım bunlardı ve sorularınızı da bu şekilde cevapladım. Sınav anında ben normalde çok stresli bir insanım. Hem branş denemelerinde okuldaki olsun, evde kendi çözdüğüm denemeyi kontrol ederken bile çok stres yapan biriyim. Dolayısıyla bu sınav anında da çok gerçekten stres yaparım diye düşünmüştüm. Fakat hiç öyle olmadı. Belki elimden geleni yapmanın vermiş olduğu rahatlık vardı. O yüzden çok stres yapmadım. Sözelde sorularımı çözdüm. Yarı süresinden daha az sürede çözdüm. Kısa bir sürede bitirdiğimi söyleyebilirim sözeli. Süre sıkıntısı yaşamadım arkadaşlar. Aynı zamanda Sözeli bitirdikten sonra araya girdiğimizde ben bir tel çikolata yemiştim. Daha sonrasında sayısal bölüme girdik. Kitapçığı kontrol ettim ve matematikte sorular uzundu gerçekten. Dolayısıyla ben fen bilgisinden başlamayı tercih ettim. Normalde şöyle bir taktiğim yoktu arkadaşlar benim denemede. Matematikten başlarım, fenden başlarım diye ayrıca bir taktiğim yoktu. Denemeye göre bunu şekillendiriyordum. Stratejimi değiştirebiliyordum denemesine göre. Kimi denemelerde matematikten, kimi denemelerde de fenden başlıyordum. Bunun da yararını gördüm. Bu yüzden deneme netlerim de güzel geliyordu. Hedefime yakın geliyordu diyebilirim. Tabii ki her zaman olmasa da daha yeni belirttiğim gibi. Sayısal çözerken feni 15 dakikada çözdüm. Merak edenler için söyleyeyim. Matematiği de 45-50 dakikaya yakın bir sürede çözdüm. Yaklaşık 15-20 dakika arası sayısaldan genel bir sürem arttı. O sürede de optik kodlamamı, matematikteki sorularımı kontrol ettim. Biliyorsunuz ki ilk sorularda hep heyecanlı olursunuz. Matematikte ben de bunun farkındaydım. İlk soruları yaparken biraz heyecan yapmıştım. İlk sorularımı iyice kontrol ettim ve bir tane yanlış sorumu buldum matematikte. Onu sonra düzelttim. Küçük bir işlem hatası yapmıştım. Yani süre arttırmanın faydasını çok gördüğümü söyleyebilirim. Normalde ben denemelerde ne kadar süre arttığımı sorarsanız sayısaldan yaklaşık yarım saat, hatta bazı denemelerde 40 dakika bile arttırdığım olmuştu. Sayısal bölümden süre arttırmak da bence gerçekten güzel bir şey. Hem optik kodlamayı kontrol edebiliyorsunuz, kafanız rahat oluyor diyebilirim. Daha sonrasında LGS bittikten sonraki süreçten biraz bahsedeyim. Tabii ki benim için stresli geldi sonuç gelene kadar. Çünkü evet full yaptığınızı biliyorsunuz fakat sonucunuzun doğru gelip gelmeyeceği hakkında bir fikriniz yok. Dolayısıyla biraz stresliydim açıkçası. O şekilde yani, ama sonucum gelince bunların hepsi yerini mutluluğa bıraktı. Şimdi şunu söylemek istiyorum aynı zamanda. Şu da soruluyor, biraz atlamış gibi oldum sorudan soruya ama kusura bakmayın. Önümde sorular olmayınca, biri karşılıklı sormayınca kendini anlatmak da zor gerçekten. Eğitim koçluğu alıyor muydun şeklinde sorular geliyor. Ben eğitim koçluğu almıyordum profesyonel olarak. Tabii benim eğitim koordinatörüm vardı okuldan, Kutsal Hocam. Buradan ona teşekkür ediyorum. Rehber öğretmenim Seda Hocam da aynı şekilde bana eğitim anlamında yön veriyorlardı. Tabii ki babam kendisi de zaten eğitim koçluğunu bizzat kendisi yapıyordu. Anlamadığım sorulara bakıyordu. Gerçekten çok ilgileniyordu. Onların hepsine de buradan teşekkür etmek istiyorum. Başarımda emeği geçen herkese. Aynı zamanda bundan sonraki hedeflerimden de biraz bahsedip videoyu bitirmek istiyorum. Çok zamanınızı almamak isterim. Bundan sonraki hedeflerim arkadaşlar, kendimi çok yönlü bir şekilde geliştirebileceğim, olaylara tarafsız bir bakış açısıyla bakabileceğim bir liseye gitmek istiyorum. Onun beni vizyon sahibi bir insan haline getirmesini, hem zihinsel olarak hem akademik olarak hem de Sportif faaliyetler olur. Mesela şiir yazmak olur. Ben birazcık şiir yazmakla ilgileniyorum. Kitap okumak gibi aktivitelere beni yönlendirecek, beni bu alanlarda da geliştirecek bir lise tercih etmek. Lise sürecinden sonra da kendimi en iyi şekilde geliştirebileceğim, ülkeme en faydalı olabileceğim şekilde bir üniversiteye yerleşmek. Üniversitede de okumak istediğim bölüm daha net olmasa da kararlarımız çabuk değişiyor. Uluslararası İlişkiler bölümünü okumak istiyorum. Ülkemi yurt dışında en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Umarım hedefime ulaşırım. Aynı zamanda burada bu sene 8. sınıf olan öğrencilere de şunu söylemek istiyorum. Hiçbir zaman vazgeçmeyin. Kötü günler yaşayan bir tek sizler değilsiniz. Bu sene yaklaşık sınava kaç kişi girecek bilmiyorum ama mutlaka 1 milyonun üstü kişi sınava girecektir. Hep rakiplerinizin de kötü zamanları olduğunu aklınıza getirin ve hiçbir zaman vazgeçmeyin, pes etmeyin. Umuyorum ki hepiniz istediğiniz sonuçlara ulaşır, hedeflediğiniz liselere girersiniz. Başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Videomuzun sonunda bu güzel tavsiyeleri için Rana arkadaşımıza çok teşekkürlerimi iletiyorum ve sen genç arkadaşım, eğer sen de LGS'de müthiş bir başarı elde etmişsen, tecrübe ve tavsiyelerini yeni LGS tayfa ile paylaşmak istiyorsan eğer bana ekranda görmüş olduğun Instagram hesabım üzerinden ulaşabilirsin.
Bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Bir sonraki başarı hikayesi videomuzda görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak.
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Hoşça kal. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.